Biraz muhabbette bugünün konusu sıkça sorulan sorular, şehir efsanesi haline gelmiş yanlış bilgiler. Sıkça sorulan sorular ve şehir efsanesine gelmiş bilgilerden biri de pastörsüz biralarda. Aslında bundan bahsetmiştik. Fıçı biraya su katılıyor mu? Cevap evet. Ama sadece fıçı biraya değil, tüm biralara yapım aşamasında su katılıyor. Ortalama bir biranın yüzde beş alkol oranı olduğunu düşünürsek geri kalan yüzdesi de haliyle su. Zaten içindekiler bölümünde de içinde su olduğu yazmaktadır. Fıçı biraya su katılıyor mu sorusunu size daha hafif, içimi daha kolay geldiği için soruyorsanız raf ömürlerini belirlemek için yapılan pastörizasyon işleminden ve biraya olan etkisinden biraz bahsetmek isterim. Aldığımız notlardan size temsille bir örnek vereceğim. Biralar şişelendikten sonra ya da kutulandıktan, fıçılandıktan sonra pastörizasyon işlemine alınarak raf ömürleri belirlenir. Bu işlemde sıcak yağmur yağdırılır tabiri caizse. Örnek vermem gerekirse şişelenmiş bir biraya bir x pastörizasyon süresi yapıldığında biranın raf ömrü üç ay olur. iki x yapıldığında altı ay, dört x yapıldığında da raf ömrü bir yıl olur. Yani örnek vermek gerekirse on beş dakikalık pastörizasyon üç ay ömür verebilir diyebiliriz temsili. Ama pastörizasyon işlemi biranın içimini biraz sertleştirir. Mekanların sıklıkla kullandığı fıçı biralar ise az pastörize edildiği için içimi daha kolay biralardır. Daha önce raf ömrü bir yıl olan şişeden sonra fıçı bira içtiğinizde size bu yüzden daha hafif gelir. Pastörizasyonda fıçı biraların az pastörize edilmesinin bir nedeni de gerek içiciyi gerek de mekan sahibini düşünerek üreticiler bunu yapmaktadır. İçiciyi düşünmeleri daha taze biraya ya da genç biraya daha yakın bir tadı almanızı, güzel sohbetler etmenizi sağlamaları için daha az pastörize ederler. Mekan sahiplerini de düşünerek keyifli muhabbetlerin uzun sürmesini, daha çok bira satmasını isterler. Daha ucuz, daha az maliyetli. Biraz muhabbette bugün sıkça sorulan sorular ya da şehir efsanesine gelmiş bilgilerden değindik. İçeri